Canlar selam, mekana hoş geldiniz. Bugün biraz daha ciddi bir video ile karşınızdayım. Maalesef ki bu İzmir'de yaşanan depremden dolayı bütün her şey aksadı. Okul, bu uzaktan eğitimler bizde durduruldu. Bir sürü insan zarar gördü bunda. Biraz bunun hakkında konuşmak istiyorum. Ben de İzmir'de yaşıyorum çünkü. Bunun başına intro koymayacağım. Komik bir şey yok. Video paylaşacaktım ama bu son olaydan sonra böyle bir durumda böyle komik bir video paylaşmak içime sinmedi. O yüzden büyük ihtimal pazartesi ya da haftaya bir video gelecek. Biraz deprem hakkında konuşacağım. Şimdi ben ne yaşadım? Ben de İzmir'deydim. Derse oturacaktım. Birden ev sallanmaya başladı. Hani bu televizyonda 15 saniye falan diyorlar ama abartmıyorum. Hakikaten insana o zaman sanki zaman duruyor. Hani böyle bir dakika gibi geliyor. Bayağı televizyon sallanıyor. Düşecek sandım, hatta televizyonu tutuyordum. Evde de ben, anneannem, dedem, dayım vardı. Sallanmaya başladığında ben neden bilmiyorum çok soğukkanlıydım. Hani aslında böyle şeylerden korkarım tabii ki, yani bir şey olacaksa olur yani, Allah'ın takdiri, buna bir şey denmez. Televizyonu tuttum ve özellikle odada bir kitaplık var. O kitaplık düşecek diye çok korktum. Sonra işte anneannemi sakinleştirmeye çalıştım. İşte telefonlar ulaşılmıyordu. İşte annemi aradım, bir arkadaşımı aradım falan. Böyle geçti. Sonra zaten haberlerde gördük 6.6, şimdi gerçi 7 diyorlar. 6.9 falan. Yani korktum ama bu korku bende deprem bittikten sonra geldi. Nasıl böyle bir şey olur diye. Zaten bir sürü insan sokağa çıkmıştı. Hatta bir sürü artçı da oldu. Hani o bitti, yine oldu, yine oldu, sürekli oldu. Devam etti bunlar. Ama şunu anlayamadım. Özellikle hani diyorlar ki, yani bu tarz şeye gıcık oluyorum. Diyorlar ki gerekmedikçe çıkmayın. Millet inatla çıktı, inatla arabayla bir yerlere gitti ve inatla telefonları meşgul etti. Yok yani ben bunu anlamıyorum. Niye meşgul ediyorsun, değil mi? Ondan bizim komşumuz bile gitti, arabasıyla gitti nereye gidiyorsa. Bu neden önemlidir söyleyeyim. Bir itfaiye, işte akut, AFAD, ambulans, bunların gelmesi gerekli önemli şeyler. Bunlar gelemezse olmaz. Gelmesi lazım. Önemli çünkü bir bina yıkılmış olabilir, bir kişiye bir şey olmuş olabilir.
Yani bizim apartmanlarda bir şey olmadı. Yaklaşık 40 senelik binalar. Hele şu an bu bizim olduğumuz ev, işte annemle benim yaşadığım ev iki apartman arasında olduğu için hiç sallanmıyor. Hatta bir ara işte bu deprem olayı olduktan sonra akşam da bir deprem olmuştu. Biz hissetmedik. Anneannemlerin ev biraz daha hani köşede olduğu için daha çok sallandı. Sonrasında biz evden çıkmadık zaten. Hani bizim apartmanlarımızda da herhangi bir şey olmadı. Ama Bayraklı, Seferihisar gibi yerlerde bayağı binalar yıkılmış. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. İnşallah iyileşirler. Bu süreçte tabii yani bizde bir şey yoktu. Biz gayet iyiydik ama diğer Bayraklı'da yaşayan insanlar hani canından çok sevdiğini, işte kendileri öldüler. İşte yani şöyle aslında ben lafı gevelemeden söyleyeyim. Kesinlikle müteahhitlerin denetlenmesi lazım. Yaptıkları evlerin denetlenmesi lazım. Müteahhit olmak için belli sınırlar getirilmesi lazım. Ben bunu hani bir siyasi anlamda bir şey demiyorum. Hükümet için de bir şey demiyorum. Lütfen yanlış anlamayın. Zaten böyle bir şeyin siyasi bir şey kesinlikle olamaz. Önüne gelenin müteahhit olmaması lazım. Kesinlikle apartmanların denetlenmesi lazım. Kesinlikle bir kaçak yapı yapılmaması lazım. Yani denetlenirse daha iyi olur. Böylece hani temeller düzgün atılmış mı, kolonlar sağlam mı? Bu tarz kişilerin kesinlikle hani özellikle bu Bayraklı'da yıkılan apartmanların müteahhitlerinin kesinlikle bulunması ve cezasının kesilmesi lazım. Ki eğer yapmazlarsa bu tarz insanlar, ki insan demeye bile dilim varmıyor, bu şahıslar apartman yapmaya devam edecek ve biz bir deprem ülkesiyiz. Bu depremler olduğu sürece binalar yine yıkılmaya devam edecek. İnsanlar tekrar ölmeye devam edecek. Sevdikleri kişileri kaybetmeye devam edecekler. Yani neler yapabiliriz? Biraz onlar hakkında konuşacağım. Bir yandan da notlarıma bakıyorum. O yüzden buradayım. Neler yapılabilir? Hani tabii ki önlem alınabilir. Yani yine aynı şekilde müteahhitler incelenebilir, yaptıkları şeylere bakılabilir, denetlenebilir bir. İkincisi insanlar bilinçlendirilebilir. Özellikle yani şu gidip dışarı çıkmak, ya dışarı çıkmak derken arabayla gitmekten bahsediyorum. Tabii korkarsa dışarı çıkabilir, bunda sorun yok.
Ama hani böyle nasıl anlatayım size, hani böyle sanki bizde mesela 3 saat dışarıda kaldılar. Binada bir şey olmamasına rağmen. Hani ne kadar önlem alsan da yani ölüm Allah'tan. Yani bu depremler olacak elbette. Ama gidip böyle saçma sapan işler yapmak, işte ne bileyim kurallara uymamak, etmemek, önlem almamak, önlemleri bir süre sonra unutmak. Yani gerçekten olmaması lazım. Bu her zaman denilen işte eşyaları duvara sabitlemek, bir takım işte eğer evdeysek korunmak için işte kanepenin yanına cenin pozisyonda yatmak, başımızı korumak, bir deprem çantası hazırlamak gerçekten gerekli. Bu deprem çantasında da ben bunu açıklama kısmını da yazacağım. Size de okuyacağım. Su kesinlikle hayati bir şey. Yiyecek olarak da genelde son kullanma tarihi uzun süre dayanan katı gıdalar, hani kraker, bisküvi gibi gıdalar. İlk yardım seti, radyo, eğer radyo alıyorsak yanında mutlaka pil, fener, bu fener içinde eğer pilli ise pil lazım. Battaniye üşümemek için, paramız çünkü lazım olabilir ya da en azından hani paraların nerede olduğunu bildiğimiz bir şey, paraları bir yerde tutabiliriz. Çakmak, kalem kağıt, bu kalem kağıt ne işe yarıyormuş geleceğim ona. Düdük kesinlikle sesimizi duyurmak için gerekli. Bir takım sigorta poliçeleri yazıyor. Pasaportumuz, kimliğimiz, bir ilaç kullanıyorsak ilacımız, eğer bebek varsa bebek için mama ya da işte onun ihtiyacı olan şeyler. Giyecek, bu mevsime göre yazsa hani yazlık kıyafet, işte kışsa kışlık kıyafet. Telefon numaraları, değerli eşyalar, yüzük, takı, mücevher gibi. Bir de bence şöyle bir ekleme yapılmalı. Şimdi bir takım uygulamalar çıktı. Bu uygulamaları biz telefonumuza indiriyoruz. Telefonlar için bence dolu bir power bank'e ihtiyacımız var. Ki böylece eğer hani telefonun şarjı biterse en azından telefonu şarj edip birilerine ulaşma imkanı olur. Kalem kağıt nasıl oluyor diye merak ettim. Sonra araştırdım. Kalem kağıt şu işe yarıyormuş. Önemli adresleri ya da önemli telefonları kaydetmek için. Yani bu daha öncesinde yapılması gereken bir şey aslında. Hani 112, 110, işte bir akrabamızın numarası, annemizin, babamızın numarası gibi imiş.
Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Deprem çantası gidip almayın bence. Neden diyeceksiniz? Evde kendiniz de yapabilirsiniz. Yani insanlar resmen fırsatçı. Hani bunu söylemek zorundayım. Özür dilerim. Resmen fırsatçı ve para peşinde koşuyorlar. Bu deprem çantalarını gidip işte geçen haberde söyledi, 1500 liraya varan fiyatlara satıyorlarmış. Tamamen saçmalık, tamamen gereksiz bir şey. Evde kendiniz de yapabilirsiniz. Zaten radyo, fener, battaniye. Hani işte feneri ne bileyim 100 liraya fener al demiyorsan hani mutlaka böyle işte Japon pazarı, Forbest, bir takım elektrikçilerde vardır fener. Oradan temin edilebilir. İlk yardım çantasını belki alabilirsiniz. O bir ihtimal. Para, çakmak, işte düdük, bunlar zaten hani düdük değil de poliçeler zaten evde olan şeyler. Battaniye mutlaka evde vardır. Giyeceğiniz zaten vardır. Ama hani gidip böyle deprem çantası alayım falan, bunlar hikaye. Yani gidip su alacaksınız. Zaten hani siz daha ucuza mal edersiniz. Evde hiç çantanız yok mudur? Mutlaka vardır. Olmasa bile mutlaka böyle ucuz sırt çantaları satılıyor bir yerlerde. İşte ne bileyim işte bu İzmir'de mesela bizim Kemeraltı, sizin eğer olduğunuz ilde varsa bir çarşı, pazar, ucuz böyle Dayman diyorum. LC Waikiki, Defacto gibi yerlerde ucuz çantalar var. Ben gördüm, biliyorum, almıştım hatta. Böyle 20-30 liraya çantalar. Onu işte içine 1,5-2 litre suyunuzu, kuru gıdalarınızı, ilk yardım setinizi, düdüğünüzü. Bu çünkü ben telefonda çıkan uygulamalara güvenmiyorum ya da şöyle olabilir, telefonunuzun pili bitebilir. O zaman uygulamayı açamazsınız, bir düdük temin edebilirsiniz. Zaten ilaç, değerli eşya zaten evinizdeki şeyler. Bunları şöyle küçük bir çanta değil, büyük bir çantaya koyarsanız. Ha, şöyle bir şey olabilir. Yani bu da kötü bir senaryo aslında ama hani bu hayatın bir gerçeği. Ölüm Allah'tandır. Hani siz ne kadar önlem alsanız da Allah bu saatte bu zaman öleceksin diyorsa öleceksiniz. Hani böyle aşırı <laughs> gibi bir şey olmasına gerek yok. Yani hayatta kalacaksanız kalacaksınız. Bu zaten hani hayatın bir gerçeği artık. Hani bunu inkar edemeyiz.
Yani bu kadar konuşacaklarım. Deprem çantası hazırlamak, müteahhitleri denetlemek. Bir de mutlaka eğer bir bu açıklanan şeylerde spor salonu gibi, market gibi işletmeler için yer açmak için bazı manyaklar, gerizekalılar, çok özür diliyorum, bazı adi insanlar, insan demeyeyim, şahıslar gidip kolonları kesiyorlar. Kolonu kesersen o bina yıkılır abi. Ya kolonu kesmeyeceksin. Demirini, işte o betonunu apartmanda ne kadar gerekiyorsa koyacaksın. Yani belki hani sen ölmeyeceksin ama bir başkasının ölmesine de neden olacaksın. Bir başkasının canından çok sevdiğini, eşini, çocuğunu, annesini, babasını kaybetmesine sebep olacaksın. Bu vebalin altında kalkabilecek misiniz? Yani konuşacaklarım bu kadar. Ben bu ihtiyaç malzemelerini de alta yazacağım. Akut'un sayfasını da yazacağım. Bir takım işte videoların da linkini aşağı bırakacağım. Deprem çantasına ne koyulacak onları da yazacağım. Umarım yani bu depremler devam edecek diyorlar. Hani bir deprem ülkesiyiz, yapacak bir şeyimiz yok. Yani bir önlem almak dışında ya da denetlemek dışında. Umarım yani müteahhitler denetlenir, biz de artık biraz daha bilinçleniriz diyerek konuyu kapatıyorum. Görüşürüz. Videoda söylemeyi unuttuğum bir şey daha varmış. Bu sosyal medyada ve televizyonda çıkan abuk subuk dini karıştırıp bu işte efendim Allah ceza veriyor da işte İzmir zinanın başkentidir de şudur budur da, yani böyle abuk subuk insanların, böyle manyakların sözlerine inanmayın, inandırmayın. Bunlar hani tamamen insanların duygularını sömüren, yani işte internete düşmeye, yayılmaya, tanınmaya çalışan insanlar. Türkiye bir deprem ülkesi. Bu ülkemizde her zaman yazı yaşanacak bir şey. Özür dilerim. İstanbul'da işte bugün İzmir'de, yarın işte ne bileyim Karadeniz bölgesinde bir yerde olur. İşte ne bileyim başka bir gün başka bir ülkede olur. Bunlar olacak. Yani gidip de böyle hani dini karıştırıp sanki böyle bu peygamberlik zamanında hiç deprem olmuyormuş da şimdi sadece İzmir'de olmuş bunca sene boyunca gibi böyle bir takım şeyler veriyorlar. Lütfen bunlara inanmayın.